Allah yolunda yaralanırsın, Allah yolunda öldürülürsün, Allah yolunda işkence görürsün, Allah yolunda hapsedilirsin, Allah yolunda tehdit edilirsin, Allah yolunda sıkıntı çekersin. Hepsi Allah'ın seni bir mertebe ulaştırmasının gereğidir. Sen namazla oraya ulaşamazsın. Oruçla da, itaatle de ulaşamazsın. Seni oraya ulaştırması için bir şeyler lazım. Sevdiğine sevgini ispat etmen için biraz acı çekmen lazım. Sevdiğine sevgini ispat etmek için acı çekmen lazım. Eğer adam ben Müslümanım demekle Müslüman olsaydı o zaman ben müteahhitim demekle benim de müteahhit olmam gerekirdi. Ben bilgisayar mühendisiyim demekle de bilgisayar mühendisi olmam gerekirdi. Eğer hani bir şeyin ehlinden olmak bu kadar basit değilse tamam yani. Adam diyor ki biz diyor AutoCAD'den iyi anlayan bir tane re, teknik ressam arıyoruz. Ben de şeye yazıyorum ki ben teknik ressamım. Adam diyor ki belgen nerede? Belge yok, ne yapacaksın? Ben teknik ressamım da yazmışız işte C V'ye. Öyle saçmalık, yani ahmaklar inanır. Öyle bir din Allah'ın dini olamaz. Müslümanım iddian varsa, Allah'ın sevgilisiyim iddian varsa, Allah'ın yakınıyım iddian varsa o iddianın içinin dolması, o iddianın ispat edilmesi gerekir. Tabi ayetteki şu noktaya da çok dikkat edin. فَلِمَ يُعَذِّبُكُمْ بِذُنُوبِكُمْ. Günahlarınız sebebiyle niye size azap ediyor diyor. Bakın bazen Allah Azze ve Celle Subhanahu ve Teala ki peygamberler baktığımızda en büyük belayla karşılaşan insanlardır. Yani bela iki çeşittir. Birincisi Allah sevdiğinden kula verir. İkincisi Allah azap ettiğinden verir kula. Birinin sebebi günahtır, birinin sebebi Allah'ın o kavme dilediği hayırdır. Sordu sahabe. Eyyün nasi eşeddu fil bela ya Resulallah. İnsanların hangisi belada en şiddetlidir? Fakal el enbiya, peygamberler. Peki peygamberler en günahkar insanlar mı ki Allah en büyük belaları onlara vermiş? Allah onları azap mı etmiş? Deriz ya Allah belasını vermiş. İyi de peygamberlere en büyük belayı vermiş. Öyleyse bela iki çeşittir. Bir, Allah Azze ve Celle'nin kulu itaatle, namazla, oruçla, zekatla, hacla erişemeyeceği mertebelere eriştirmek için verdiği belalardır.
Allah yolunda yaralanırsın, Allah yolunda öldürülürsün, Allah yolunda işkence görürsün, Allah yolunda hapsedilirsin, Allah yolunda tehdit edilirsin, Allah yolunda sıkıntı çekersin. Hepsi Allah'ın seni bir mertebeye ulaştırmasının gereğidir. Sen namazla oraya ulaşamazsın. Oruçla da itaatle de ulaşamazsın. Seni oraya ulaştırması için bir şeyler lazım. Sevdiğine sevgini ispat etmen için biraz acı çekmen lazım. Sevdiğine sevgini ispat etmek için acı çekmen lazım. O yüzden Allah ayeti kerimede bir zunubikum ifadesini koydu. Çünkü Yahudilere yapılan azap Allah'ın onları sevmesinden değil, Allah onlara hayır dilediği için bela gönderdiğinden değil, Allah Allah'a isyan ettikleri için onlara ne yaptı? Azap etti. Celle Celaluhu.